Bu Meher'in raporu. Bunu kime götürüyorsun?
Şey ben...
Bu dosyadan bahsediyorum.
Aha, bu dosya bu... Aha, bunu yanlışlıkla almıştım. Aha, gerçekten çok üzgünüm. Ah, Tanrı'ya şükürler olsun. Eğer yaptığımı öğrenmiş olsaydı.
Pram oğlum.
Baba. Yuvi, bunda ne var?
Bana mı soruyorsun? Ben nereden bileyim, sihirbaz değilim ki. Ama kesin meyve gibi bir şey vardır içinde. Prap, bir fikrim var. Hadi bu sepeti devirelim. Ne dersin?
Tamam.
Hadi. Hurra!
Bunlar ne yapıyor böyle?
Harika canım, harika, harika, harika.
Yuvi, elma, hadi gidelim.
Meher, Keşmir elması benim favorim. Bir ısırık al. Meher, bir ısırık al. Lütfen. Ne oldu Meher? Neden rahatsız görünüyorsun?
Sarabjit bilmiyorum. Ama huzursuz hissediyorum. Yanlış bir şey olmak üzereymiş gibi. Hem ayrıca Sanduların dün olanlardan sonra sessiz kalacağını sanmıyorum.
Bir dişi kaplan asla korkmaz. Ve özellikle kaplanın yanındayken. Sandular söz konusu olduğunda birlikte olduğumuz sürece kimsenin bize karşı bir şansı yok.
<laughs> Birlikte olduğumuz sürece.
Kimsenin bize karşı bir şansı yok. Meher, biliyor musun? Sensiz bir karar almak benim için çok zor. Her geçen saniye zaman aleyhime işliyor. Ama bir şey yapamıyorum. Nasıl bu kararı veririm? İkiniz arasından birini nasıl seçerim? Nasıl? Keşke bunlar olmasaydı. Keşke uyanık olsaydım. O zaman bugün burada olmazdın. Ve o zaman ikinizin arasından birini seçmek zorunda kalmazdım. Tanrım, keşke daha uyanık olsaydım.
Gerçekten çok iyisin. Bu kadar kısa sürede böylesine bir dekorasyon çok güzel.
Sonuçta senin damadınım, değil mi?
<laughs>
Merhaba anne.
Bak, yine beni o kadar aşağıladı ve sen bunu fark etmedin bile.
Bak, ben kadınların arasındaki işlere karışmıyorum, tamam mı?
Şimdi böyle konuşuyorsun. Evlenmeden önce...
Sana ne dedim? Beni aranızdaki işlere bulaştırmayın dedim.
Bitu, niye dahil olmuyorsun?
Rana aslında...
Giydiklerimi beğendin mi?
Evet, içinde çok iyi görünüyorsun.
Ah! Üzgünüm efendim, bu bir
Hey,
Sen deli misin?
kazaydı.
ne yapıyorsun?
Ne yaptın sen ha? Kıyafetlerimi lekeledin. Kaybol yoksa sana tokat atacağım.
Durun durun durun. Burada ne oldu ha? Misafirlerimize böyle mi davranıyorsun?
Çok üzgünüm.
Şimdi derhal buradan git.
Kıyafetlerim mahvoldu.
Ha, Rana, endişelenme. Sen odana git. Ben sana yeni bir kıyafet göndereceğim.
Hadi git, başka bir şeyler giy.
Hayır hayır, odaya gidip bunu temizleyeceğim.
Hadi hadi.
Burada bekleyin beni, geri döneceğim.
Rana geliyor. Gel bakalım. Acele et. Seni bekliyor olacağım.
Merhaba efendim. Evet. Nişan töreni tam ikide olacak. Evet. Saat zaten bir buçuk. Tamam o zaman. İyi, görüşürüz.
Ah! Kimsin? Ah, bırak! Bırak! Bırak!
Kim var orada?
Meher? Burada ne yapıyorsun? Misafirler alt katta. Sen de orada olmalısın. Bu da ne? Hizmetçilerden çiçekleri yoldan kaldırmalarını istedim. Ama yine de... Ne? Git. Peri. İşte kıyafetlerin. Bunları giy ve hazırlan. Çiçekleri en son tak ve orada ol.
Tamam.
Ve dinle. Bu senin son şansın. Tamam mı?
<laughs> Vay canına.
İstediğin kadar gül Kulvant Kaur. Çünkü bundan sonra tek yapacağın ağlamak.
Meher'ime ne oldu?
Nabzı düştü, onu ameliyathaneye götürüyoruz.
Meher anne. Meher anne. Meher anne. Meher anne.
Efendim, haberleri iyi. Meher çoktan yoğun bakıma alındı. Evet, onunla ilgileneceğim.
<laughs> Meher anne. Meher anne. Meher anne.
Ah, ah, ağlama oğlum. Sen cesur bir çocuksun, ağlama. Gel, gel buraya gel, gel. Sen benim cesur çocuğumsun.
Üzgünüm baba. Annem benim yüzümden incindi. Hepsi benim hatam.
Bu olanlarda senin hiçbir suçun yok oğlum.
Eğer anneme ya da bebeğine bir şey olursa çok ağlarım. Çok ağlarım, çok ağlarım, çok ağlarım, çok ağlarım. Bundan sonra asla ağlamayacağım. Nedeni çünkü annemin bir bebeği olacak.
Merhaba Bay Sandu.
Merhaba.
Misafir Tanrı misafiridir. Düşman olsa bile hoş geldiniz. Gini ve Rana'yı kutlamaya mı geldiniz?
Yoksa yaptıklarınız için özür dilemek için mi?
He, e, e, her ikisi de. <laughs> Merhaba.
Sarabjit. Bay Pati gelmedi.
Ne? Bay Pati gelmedi mi? Meher, sana Bay Pati'yi getirmesi için birini göndermeni söylemiştim. Telefonla davet etmek hoş değil.
Sarabjit'i aslında ben...
Sarap, bir insan bunu ancak sorumluluk duygusu varsa anlar. Törenin saat ikiye kadar gerçekleşeceğini söyledin. Saatine bak. Neredeyse iki. Nerede Bay Pati?
Onu hemen arayacağım. Bay Pati'nin telefonu kapalı.
Alınmış olmalı Meher. Onunla konuşacağım.
Aa, Sarabjit bekle, ben de geleceğim.
Bay Sandu. Kimsenin burada ne olacağı hakkında fikri yok. Her şey planımıza göre gidiyor.
Bay Pati, demek buradasınız. Sarabjit ve Meher sizi almaya gittiler.
Gelirken telefonumun şarjı bitmiş.
Aa, o zaman telefonunuzu şarj edin.
Çıkmadan önce etmiştim.
Bu imkansız.
Alo Sarap. Bay Pati evde. İkiniz de hemen gelin.
Başka bir yere gitmem gerektiği için zamanım az. Size tam ikide her şey hazır olsun demiştim.
Oh.
Sarabjit, Bay Pati kızgın. Ne zamana kadar burada olursunuz?
Lütfen telefonu Bay Pati'ye ver.
Tamam, bir dakika.
Bay Pati, siz evlilik törenine devam edin. Yakında orada olacağız.
Ay Bitu, Bay Pati'yi içeri alın.
Anne.
Buna pastanın üzerindeki krema denir. Bay Pati burada ve Sarabjit evde yok.
Ben gidip çiftimizi getireyim.
Hemen git hemen. Şimdi Rana ve Gini evlenecekler ve onları kıskananlar çatlayacaklar.
Anne, Meher mesaj attı. Meher'le Sarabjit yakında burada olacakmış.
Tamam tamam.
Hayırlı olsun Gini abla. Hayırlı olsun Rana dayı.
Tanrı'ya şükürler olsun. Güvendeyiz Rana.
Bak Ginicim, evet. Sarabjit ve Meher'e de teşekkür et. Eğer zamanında gelmeselerdi şimdiye Peri ile evlenmiş olurdun.
Rana, bana Peri'ye ne olduğunu söylemedin.
Baksana ne oldu? Niye öyle bakıyorsun ha?
Robi, bu kızın Gini olduğunu sanmıyorum. Bu adam da Rana değil.
Düğün töreni artık tamamlandı.
Durun Bay Pati. Kimsiniz siz?
Şaka mı yapıyorsun? Bu benim oğlum Peri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.